Söz veriyorum.
Evet, gelelim şu kasıntı olayına. Kimdi o? Hmm, Reyna, Reyna.
Ben de
Ben Valorant E-Spor spikeriyim.
Aynen kardeşim.
Geçen sene İ M şampiyonasında.
Aa.
Nasıl yani? Bir dakika.
Amında var mı?
Sen nesin?
Ne oldu az önce inanmıyordunuz çocuğa.
Evet.
Ne oğlum sen nesin nesin? Bir daha söylesene.
Hala inanmıyorsun.
Spiker, spiker.
Ne spikeri?
İnanıp inanmamam ne yapayım?
Valorant E-Spor.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Helal.
Ha. Emin misin peki?
Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Gelmeyen
Evet evet.
Evet.
Bu da insan, bu da insan kardeş.
Şu maçı kazanalım reisim.
Kazanalım reisim.
Çıkartalım.
Ben hoşlandım. hoşlandım.
Kazanalım.
Jet, jet, jet. Bir orayı sakin bırak. Bir gel buraya.
Bir dakika, bir dakika.
Jet.
Hoşlandım ondan, hoşlandım ondan.
Gel canım gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Benden hoşlan gel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Oradan defol.
Bir öpücük verirsen çıkacağım.
Jet bu tarafa. Jet bu tarafa dön. Gözüm bende olsun.
Öpücük verirsen çıkacağım.
Hayda.
Avcunu yala.
Avcunu mu yalayım?
Burası da karışır.
Yalıyorum.
Evet. Gelelim milletimizin davar erkeklerine.
Aa.
Ben o
Reisim al birinci içerik çıktı. Jet'in sapıklığı. Yaz.
<laughs> yazıyorum vallahi yazacağım. Vallahi yazacağım.
Mikrofonu atacaksın. Mucuk diyeceksin.
Aha.
Oldu değil mi?
Lan hile.
Hile, hile kesin hile. Am
He, a-
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet bela at. Gel bir de B at.
Hayda.
Son otuz saniye.
Şu teklife bakar mısın be derken Jet tabii ki heyecanlı yenik düşerek maalesef ki olmadı diyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Sağlık olsun diyelim. Ellerine sağlık.
Oğlum çok güzel konuşuyor lan ben. Ben buna.
Sen şimdi öpücük vermiyor mu?
Abicim beni bir bırak.
Sanki tecavüz edeceğiz. Öpücük verecek alt tarafı ya. Çok kasıyorsun ya. Sıktırgıt mı? Aa.
Gel be. Ya abi ben bu girişimcilere bayılıyorum ya. Reis'im maşallah be, ellerine sağlık.
Kanki bir destek olursam beton yetmez.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Güzel. Sana da erken abla kılaça bakar mısın? Reis ben oturacak aldığımda sen nasıl kalırsın ya?
Kanki ben vurdum sen vuramamışsın. Boncuk bile vuramamışsın.
Bırak Allah'ını seversen.
Bırak bırak bırak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kostüme bak.
Kaç vurdu dersek on dört cevabını vereceksin diye çok korkuyorum.
Oo.
Reyna. Hadi bakalım Reyna. Gözümüz kulağımız sende. Heyecan dorukta Reyna. Reyna kılıca kalacak. İlk kılıcı da bakalım nasıl bir
Ayakta kalan son oyuncu.
Estağfurullah tövbe estağfurullah tövbe yarabbim. Bırak bırak kapat. Altı F dört çık git.
Bilgisayarda çöpe at, zaten bir daha ihtiyacın olmayacak. Çünkü bu mouse oynasan olmasan fark etmiyor derken Allah'ım.
Kanka çok konuşuyor ama ya.
Hakikaten çok komik lan.
Kopyam bana kafa mı tutacakmış? Denesin.
Dur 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 dur.
Bak, bak şimdi bak ben ben şimdi Allah'a küserim. Bu çocuğu böyle yaratmış. Benim sesi böyle yapmış. Olmaz.
Bana s**eceğim yapacağınızı.
Ne
Senin bir eksi, senin bir eksin olman lazım.
Birader, oha. Birader
Oğlum birader sen ne diyorsun ya?
Senin bir eksin olman lazım.
Oha. Bu arada imamlık da var.
Ne? Sage bana öpücük attı.
Çok da belki de meşhur oluruz, belli mi olur?
Belli mi olur?
Hızlı hızlı.
Orada geber üzerine
Ama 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 abi. Ben daha sıfır kille bu iş yürümez. Ama siz keriz keriz de sıfır keriz oğlum, bu ne?
Orada bir geber üzerine işeyim Şşt. Sage orada bir öl de.
Bakalım dur. Jet, Sage'imi heyecanlandırma dur hele.
Orada bir öl de üzerine işeyim senin.
Çok dikkatli, biraz heyecan var.
Heyecan mı?
Heyecan dorukta elleri biraz şey... E, ne?
Konuşamadı. Valorant spikeri konuşamadı ama.
Henüz kullanamam.
Dur dur ben de heyecanlandım. Böyle.
Spike yerinde. Bakın şimdi.
Jet'e ne diyorsun Neon?
İş kafada bitiyor.
Maçımız Allah seni ne etmiyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoksa bu ünlü e, ne bu? Ünlü oyuncu Jet Assassin's Creed mi ne oluyor?
Evet.
Bir düşman kaldı.
Harikasın.
Ama. Şimdi bizim, şimdi bizim karı bir yarasaydı.
Jet.
Dıdı seni çağırıyor ya.
Olduğunda bırakırsın Jet.
Neon.
Tek tabanca.
<laughs> Neon.
Efendim Daisy.
Jet diyor ki ismini soruyor.
Bu yarının son turu.
Ne?
Jet senin ismini soruyor.
Geri dönüş yok.
Ne diyorsun lan?
Soruyor.
Aynen.
Senin bunu Pikachu.
Dur şuna
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
bassana.
Abdurrezzak.
Tamam. Oğlum sen gitsene lan şuradan. Öpücük.
Yok yok Abdurrezzak. Boş derim.
Allah Allah şaka yapma ya.
Öpücüğünü alacağım ben. Öpücüğünü alacağım.
Oğlum benim olur, inanma olur, inanmayan olur. Jet çok inanacak gibi duruyor da onun için.
Olsun kral ben
<laughs> Q atıyor, Q atıyor. Çalışan sövsene.
Sage yalarım seni ha. Kaç.
Of.
B'de düşman görüldü.
Ya ama
Duvar.
Neon bizi izlesene. Yorumla yorumla. Böyle böyle.
Bomba. Bomba dostum yolda. Burası.
<laughs> Sage Jett'i bloklasana.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yakınım var.
Yakınım var.
Jeti indirdim. Çanta yolda.
Teyze.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ulan be. Vuracaktım ne güzel. Neon sustun ya. Biraz konuş hadi. Şunları filan bir şey de.
Üzgünüm. Sadece kendini
Yap yap yapsana yap yap.
Sage, Sage numaranı alabilir miyim güzelim? Telefonun yanında.
Hadi hadi hadi.
Abazlık hafta ha
Abazası.
Konuşma lan. Avazasın
Num sen numaranı, sen numaranı ver.
Olabilir. Ekle benim aksiyonu.
Tamam, tamam yazıyorum. Kafan sen mi? Karı mıyım ben amına?
Ne diyorsun oğlum?
Sen, sen kafandan. Bugün sekiz Mart abisi. Çok çok konuştun artık sus.
Malsın.
Anam malı.
Evet. Yeter.
Bu Jett çok ayıp ya.
Tabii.
Oğlum benim canım
Ortada düşman var.
Bende var.
Oğlum Neon'un sesi değişti.
Bomba!
Geçti.
Yerde kal.
Değişti.
Bombaları yiyince
Neon prim bitti herhalde. Gelsene Dokan şunu. <laughs> Alo. Yapsana.
Küstürdünüz oğlum adamı.
Alo. Telefon numaranı alabilir miyim güzelim?
Hızlı hızlı.
Kaçan kovalanır mı oynayacağız? Şşt. Tamam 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 ver bir yanak. Ver bir yanak, tamam telefona gerek yok.
Neon konuşsana, pilim mi bitti? Ne oldu ama? Dilini mi yuttun? Birader.
Online Taciz Akademi. Güzelim. Buraya bakacağım lan.
Spike yerleştirildi.
Sage, Sage arkanda arkanda.
Güzelim.
Alo.
Tele telefon numaranı al.
Fotoğrafı çeksene, fotoğrafı çek. Sage fotoğrafı çek.
Adam öldü amına.
Üzerine işeyeceğim şimdi.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Bir düşman kaldı.
O pırt pırt ne? <clears throat> Oğlum çocuk bela atmış lan. <laughs> Haberimiz yok ama.
Çanta yolda. Sağ ol.
<laughs> Çözmesene, çözme çözme. Eşitlensin eşitlensin uzasın.
Çanta yolda.
Bay bay.
Dolduruyor.
Tek tabanca.
Ahmet Reis Jet bir de Zeynep şey yapsan bana atsasan.
Ne oğlum niye konuşmuyorsun sen kanki?
Yok artık Leon.
Sen niye konuşmuyorsun?
Gördün mü?
Konuşmadığın için attım bu arada.
Altın resmen akıyor.
Pili pili bitti.
Ya sen de alo.
Seyitçim canım, güzelim. Telefonu alabilir miyim? Bak yakında hemen.
Ne oğlum pire misiniz siz? Sage ile.
Sef. Siz öpüşüyor musunuz?
Ayıp değil mi lan?
Gel gel, gel hoşuna gitti gel gel.
Çok eğleneceğiz.
Neon konuşsana. Ne oğlum niye sustun?
Bak hiç sana terbiyesizce şeyler söylemiyorum. Gelip burada telefon numaranı isterim. Bak elimde telefonla bekliyorum. Bak WhatsApp var, Telegram var, Snapchat var.
<laughs> Hadi Sage engel koysana şuna be. <laughs> Engel koy. Engelle şunu.
Telefonlarımı açmıyorsun. Küs müsün?
Neon niye sustun kanka? Bak gelir o bir taraftan o roketi patlatırım ha. Getirtme beni oraya. Bekle geliyorum geliyorum.
Spike B'de düştü.
Gel buraya bakayım sen şimdi.
Bomba!
Güzelim. Ne haber?
Çanta yolda.
Neon ne haber?
Hızlı hızlı.
<laughs>
Benim güzelim öldü.
Neon konuşsana.
Görüş kısıtlanıyor.
Niye konuşmuyorsun? Hayır ben ne yaptım sana?
Bir düşman kaldı.
Bırak onu. Elini patlatırım.
Tamam. Şifre neydi? <laughs> Şifreyi. Lan şifreyi söylesenize.
Dolduruyor. Şey mi dostum?
Çocuk şifreyi unuttu.
Rüzgar güçlü, önümüz açık.
Sage bir yürüsene. <laughs> Sage bir yürüsene.
Hadi yap şovunu Jet.
Alo.
Se Seçim. Canım içi gülüm. Bir telefon numaranı versene. Yumuşak lan. Ne kaybedeceksin? Hiçbir şey kaybetmeyeceksin.
Ben kaçar.
Neon. N beş.
Hadi hadi hadi.
Sen kovalar mı oynuyorsun?
N bir iki. N üç. Neon.
Gidelim.
Sage.
<laughs>
Hmm.
Çekilin yolumdan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kaç kaç kaç. Sage. Bu ne yapıyor?
Ortada düşman var.
<laughs>
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Aşağıya attım. <laughs>
Silah var.
Buyur gülüm.
Mal mı lan bu? Dodo gel.
Ah, ama.
Turu kazanmamız lazım. Turu kazanmamız lazım.
Bomba dostum yolda. Bomba.
Orası.
Ne yapıyorsun lan?
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyun.
Ne yapıyorsun Sage? Ne yapıyorsun?
Sonra diyor ki niye niye
<laughs> Adamın kafası çember çizdi ama.
Saldıranlar kazandı.